Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir videomuza karşındayım. Ee, söylediğim gibi öbürkü videomda demiştim. Bir hafta iki hafta koyuyorum demiştim. Tabii ki e, söylemiştim. İyi ki izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. İzlemem şu an yüz izlemem oldu. Video tuttuğu için, bana hak verdiği için çok teşekkür ediyorum. Ben Nefise güzel bir şarkımla karşındayım. Şarkı Lan şarkısı. Onu da sizlere sesleneceğim. Bunu da lütfen bunu kadar gelirseniz çok da seviyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza unutmayın istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Tabii ki abone çok istiyoruz. Tabii ki çok istiyoruz. Onun için yeter ki abone olun arkadaşlar. Onun için benim için destek varsa çok da seviyorum arkadaşlar. Benim için destek olan varsa like butonuna basmayı unutmayın. Ve aşağıda kısmına yorum yazın. Yazarsanız çok da seviyorum arkadaşlar. Uzun tutmadan hemen sesini açmış olurum sizin için. O zaman başlıyoruz. Ben gel şu güçlü bırak, gel konuşalım ondan bundan. Bahçemin dili ey yaman gülü, bir uğruna yazsın bu olmaz. Sana ben geriden geldim lan, bir çık bak yerde durmam. O kara güzel kışa ben ki kurban taşıyorum umudum akşamdan. Sana ben geriden yalnız bir çık bak bu yerde durma. O kara güzel kaşa ben ki kurban taşıyorum akşamdan. Söylemiyorum çok özledim ama hasretin ağır gelir kurtar. Ben inanırım bu aşk ise olmaz. Kimse elemez onu tanımdan. Sana ben gezelden geldim lan. Bir hep bak bu yerde durma. O kara güzel kaşa ben ki kurban taşıyorum akşamdan.
Geçmişi yükü şimdi dostuma, bembeyaz defterim ey sayfam. Sen bir anı yazması tamam, silmeye ne meydan derman. Sana belki derden geldim bir hey bak buralarda duman. O kara güzel kaşın hep ki kurban taşıyor aşkından. Arkadaşlar bu kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoları istiyorsanız, eğer haberdar olmak istiyorsanız, istiyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii ki abone olmayı istiyoruz. Benim için yaparsanız çok da seviyorum arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Benim için destek yapın arkadaşlar. Çok salmadan izin istiyorum. Benim için yaparsanız çok da severim. Aşağı kısmına yorum yazmayı ve yüz elli bin like gelirse benim için yaparsanız çok da severim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kalbimizsiniz.